Gel şöyle otur. Nasılsın?
İyi, sen?
İyi. Çay yaptım.
Koyayım da içelim.
Hı hı. Aç mısın? Bak, peynir de var.
Yok, çay iyi. Sana çıkartayım mı?
Heyecandan bir şey yiyecek hal mi var bende? <laughs> Hmm. Çayla iyi gider, bence koyalım.
Hı hı.
Bunlar birbirinin nesi oluyor böyle ya?
Buralarda adet böyle. Sessiz içersen ayıp oluyormuş.
Bütün haberlerin çok iyi. Çok destekliyorlar seni. Ben hepsini kestim biriktiriyorum.
Biliyorum. Keseceğini bildiğim için sana bakar gibi bakıyorum resmimi çekerlerken.
Biliyorum. İçimden bana bakar gibi bakmış gene diyorum. Ee, çocuklar evdekiler nasıl?
İyilermiş. Yağmur televizyonda görünce bana el sallıyormuş. <laughs> Çıkıp öpmek istiyormuş. Ha bak bir de resim yapmış.
Aa, taç çizmiş.
Kral olacağımı sanıyor. İyi ki geldin. O günden sonra gelmezsin sandım.
Kıyamadım gene işte.
Evine taşındı mı güzelim?
İlk defa dün gece orada uyudum.
Hmm.
Öyle güzel ki.
Dönünce gelirim.
Gelme sakın Barancığım. Bir sürü laf çıkar seçilirsen.
Gizlice gelirim. Bir el arabası bulurum, hurdacı gibi geçerim orada. Sen de kapıya eski şoför falan çıkartırsın. <laughs>
İçimden bana bakar gibi bakmış gene diyorum.
Ya ay ne konuşuyorlardır saatlerdir ya? Kapıyı çalıp bir çay kahve bir şey istiyorlar mı diye sorsam mı?
Sakın ha, seslerin çıkmaması iyi, anlaşıyorlardır bir şekilde.
Anlaşmayıp ne yapacaklar? O ona muhtaç, o da ona.
Evet, şu güzel yemekleri bir görelim bakalım ha.
Buyur baba. Tabii, hemen hazırlarım.
Evet.
İyi akşamlar.
Bir kahve alabilir miyim?
Tabii efendim, hemen.
Ah, geldin mi? Öldüm meraktan ya. Nereye kayboldun? Bir de motorla.
Bir aşk filmi seyrettim.
Nerede? D V D mi var?
Evet.
Bakışlarına dikkat ettin mi?
Hayır, ne var?
Tanıdık birisine bakıyor gibi bakmıyor mu sence?
Selam, siz hala ayakta mısınız?
Biz ayaktayız da siz niye ayaktasınız?
Uykum kaçtı. Bana viski verin.
Ben yattım.
İyi geceler.
Ne haber Su? Montaj mı yaptın bu saate kadar gene?
Hı hı. Evet.
Sen bana ne yaptığımı sormayacak mısın?
Hayır.
Neden? Ateşin falan mı var? <laughs> Allah Allah. Nesi var acaba bu zavallı kızın?
Günaydın.
Günaydın Havin abla. Çay vereyim mi?
Hı hı, tamam. Ay. Sağ ol.
Rica ederim.
Ay. Gel Talip'ciğim bak, poğaça altı sıcacık. Bak.
Teşekkür ederim.
Hayrola aşçı? Hala mı sarhoşsun?
Öf be abla.
Otur anlat bakayım, neymiş o dünkü dava?
Of, uzun hikaye abla ya, boş ver.
Anlatmaya başla. Bak bir sürü poğaçamız var ha, böyle kuru kuru yemeyelim. Poğaça, çay ve aşk hikayesi çok iyi gider sabah sabah.
Şimdi geçen sene krem yapıyorduk derste.
Hı.
Ben de kaptırmışım. Çok hızlı çırpıyorum. Mikser gibi.
Hı hı.
Gittikçe hızlanıyorum. Krema da krema şimdi yani böyle kar gibi kabardı. Sonra böyle bir ara üzerimde bir bakış hissettim. Sınıftan birisi gözünü dikmiş bana. Böyle bakıyor. Ama ben bakmıyorum. Çünkü hızla şey ettiğim için böyle odaklanamıyorum. <laughs> Ama anladım ki kız çok güzel. Bakmadan anladım yani.
<laughs>
Sonra kıza bakayım derken kapuçtu elimden. Kızın başından aşağı geçti ya. Böyle ağır çekim o güzel kırmızı saçlarından, burnundan, elbisesinden. Ya böyle kar gibi krema yavaş yavaş yere damlamaya başladı. Krema...